Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Buzla zayıflama yöntemi esnasında özel bir diyet uygulanmalı mıdır? Bu sorunun cevabını birazdan sizlerle paylaşıyor olacağım. Ancak gelin öncelikle buzla yağ kırma işlemi nedir onu hatırlayalım. Yoğun iş temposu, sağlıksız beslenme ve bazen hormonal sebeplerden dolayı günümüzde kilo alımı maalesef oldukça kolaylaştı ve yaygınlaştı. Diyet ve spora rağmen dirençli yağlar kişileri oldukça zorlamakta. Kilo veya kilolu olmak faktörü kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Ancak vücuttaki yağ oranı zayıflama sürecinde en önemli faktörlerden biridir. O yüzden mutlaka zayıflama sürecine başlamadan önce detaylı bir şekilde yağ oranınız, iç yağlanmanız, yağ kitleniz, kas kitleniz detaylı bir şekilde ölçülmelidir. Bazen tüm bu çabalara rağmen dirençli yağlar bizi zorlayabiliyor. Kilo problemleri fit bir görünüme kavuşmanın önündeki engel olmakla kalmayıp kişileri hem ruhsal hem fiziksel anlamda oldukça tehdit etmekte. İşte tam bu noktada buzla yağ kırma işlemi sayesinde en dirençli yağlarda bile güzel sonuçlar elde etmek mümkün. Peki buzla yağ kırma işlemi esnasında özel bir diyet uygulanmalı mıdır? Her zaman söylüyoruz, sağlıklı beslenme bir yaşam tarzı haline getirilmelidir. Ancak sağlıklı beslenme katı bir diyet değildir. Mutlaka gerekirse uzman diyetisyen desteği de bu süreçte alınmalıdır. Özetlemek gerekirse buzla yağ kırma işlemi en dirençli yağlarda bile etkili sonuçlar vaat etmektedir. Sağlıklı beslenme bir yaşam tarzı haline getirildiği sürece uzun vadeli sonuçlar elde etmek mümkün. Buzla yağ kırma işlemi ciddi bir işlemdir ve mutlaka uzman eller tarafından uygulanmalıdır. Seanslardan sonra bol su tüketimine ve sağlıklı beslenmenizi tavsiye eder. Mutlu günler dilerim.